Evet, güzel ülkemin güzel insanları, hepinize en derin sevgilerimi gönderiyorum. Arkadaşlar, hepinizin kanayan yarasının olasılık olduğunu biliyorum. Dilim döndüğünce olasılıktan bir seri başlatacağım. Bilgilerimi size aktaracağım. Pratik, pratik ve püf noktaları vermeye yine devam edeceğiz. Bugün ilk videomuzda karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü çözeceğimiz soruların tamamı 3D TYT Soru Bankası'nın. Hadi birinci sorumuza başlayalım. Aşağıda verilen 3 boş kafese 5 farklı türde kuş rastgele birer kafes seçerek girecektir. Kafesleri görüyorsunuz. Buna göre yerleşme sonucunda birinci kafeste 2 kuş olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar, bir şeyleri bir şeylere dağıtma sorusu görürseniz burayı fonksiyona benzetebilirsiniz. Soruyu fonksiyondan çözebilirsiniz. Yani şöyle düşünelim. 2 tane küme çiziyorum. Kümenin elemanları 5 kuşumuz var. A, B, C, D, E. Tamam, 5 farklı kuşumuz varmış. 3 tane de kafesimiz var. 1, 2, bir de 3'ümüz var. Şimdi burada birinci kafese 2 kuş olacak. 3 tane olmayacak birinci kafeste. Birinci kafese gidecek olan kuşlarımız ne olsun arkadaşlar bizim için? C bir de D olsun. Ya da şöyle yapalım. A ile B olsun. Yani bu taraftan şu birinci kümeden A kümesi B kümesi. Birinci kümeden arkadaşlar iki tane herhangi eleman seçmem lazım. Birinci kümeden ne yapmam lazım? Mutlaka iki tane eleman seçeceğim. Tamam. Sonrasında peki geri kalanlar bakalım. C nereye gidebilir arkadaşlar? C'nin gideceği C1'e gidemez. C 2'ye gider. Yani ya 2'ye ya 3'e gidebilir. 2 tane var. D'nin de gideceği 2 tane var. E'nin de gideceği 2 tane eleman yok mu? O zaman burası bunun gideceği yerler 2 çarpı 2 çarpı 1'dir. Peki ben burada şu 5 elemandan herhangi iki tanesini 10 farklı şekilde seçiyorum. Seçtikten sonra bunlar sadece 1'e gidecek. Yani şunların gideceği sadece bir eleman olduğu 1'e gideceği için bir seçenek var. Onu da buraya yazalım. Yazmamış olmayalım. Seçtik. Sonra seçtiklerimizi sadece bir adrese gönderiyoruz. Çarpı 1. Peki geri kalanları C, D, E'yi 2 yere ya 2, 2 ile 3'ten herhangi birisine götürebiliyorum. Bölü. Şimdi tüm durumumuza bakalım güzel kardeşlerim. Tüm durumumuz da şurada. Her bir elemanı A'yı ben kaç yere götürebilirim? Kaç kafese koyabilirim? A kuşunu 3, B'yi 3, C'yi 3, D'yi de 3, E'yi de 3 yere koyabilirim. 5'in ikilisi 10'dur. 10 ile arkadaşlar, şurada bir şey yazmayı unuttuk. Kafam dağıldı, özür. Şu elemanı doğru söyleyip yanlış yazdık. 2 çarpı 2 çarpı 2. Yani burada 3 tane 2 söyledik. Buraya 2 tane 2 yazdım. Bunu düzeltiyorum. Şurası 5'in ikilisi kaçtır güzel kardeşlerim? 10. 10 ile de 8'i çarptık. 80 bölü. Şuradan da kaç geldi? 3 üzeri 5. O da 243'tür. Buradan da cevabımızı kaç buluyoruz? A şıkkı olarak buluyoruz. Bir şeyleri bir şeylere dağıtma sorularında bir ipucu olsun. Bu aklınızın bir köşesinde olsun. Fonksiyon mantığını kullanabiliriz arkadaşlar. İkinci soruya geçelim.
İkinci soru çok güzel. İkinci soru inanılmaz güzel. Ya o kadar zevkli bir soru ki çözünce vücudumda mutluluk hormonu salgılanıyor. Sarı, yeşil ve mavi renkli üçer yıldız kullanılarak 3 satır ve 3 sütundan oluşan desenler oluşturuluyor. Şekilde görüyorsunuz 3 tane sarı, 3 mavi, 3 tane de yeşilimiz var. Buna göre oluşturan desenlerden seçilen birinin en alt satırındaki yıldızların yeşil renkli olma olasılığı. Arkadaşlar burada tüm durumumuzu şöyle yapalım. Burada toplam kaç nesnemiz var? 9 tane nesnemiz var. 9 nesneyi biz kaç farklı şekilde sıralarız? 9 faktöre sıralarız. Ama 3 tane sarımız var. Sarıların kendi içinde durumu bir tekrarlı durum olduğu için 3 faktöre böldük. 3 tane yeşilimiz var. Bunu da 3 faktöre böldük. 3 tane mavimiz var. 3 faktöre böldük. Tüm durumumuzu bu şekilde hızlı bir biçimde bulabiliyoruz. Yani bunları şu karelere 3 sarı, 3 mavi, 3 yeşili karelere 9 faktörel böyle koşulsuz olsaydı, hepsi birbirinden farklı olsaydı 9 faktörel biçimde dağıtırdım ama 3 sarının kendi içinde yer değiştirdiği aynı durum olacağı için tekrarlı permütasyondan biliyorsunuz 3 faktöriyel, aynı şekilde yeşiller için, aynı şekilde maviler için 3 faktöre böldük. Tamam. Şimdi zamandan kazanmak için şuraya bir şey yazdım. Ben en alt satıra yeşillerimi yerleştiriyorum. Şunu da şöyle seçiyorum. Siyah rengi seçiyorum. Peki güzel kardeşlerim. Şu kısımda ben neyi yerleştireceğim? Neyi yerleştireceğim bu kısımda? Buraya ben 3 tane yeşiller aşağıda kullandık. 3 sarıyla 3 mavi yerleştireceğim. Peki tüm durumda yaptığım bilgiyi yine kullanamaz mıyım? Bu sefer elimde kaç nesne var arkadaşlar? Bu sefer elimde 6 nesne var. 6 tane nesneyi 6 kutuya koşulsuz 6 faktöriyel yerleştiririm. Ama 3 sarının kendi içinde yerleşmesine tekrarlı bir durum oluşturacağı için 3 faktöriyel bölmem lazım. Aynı şekilde 3 maviyi de 3 faktöriyel ne yapmam lazım? Bölmem lazım arkadaşlar. Gerekli işlemleri yapınca bizim için işlem kısmı çok önemli değil. Ben sizin yerinize çalıştım, ödevimi yaptım. Cevabımızı bu işlemin sonucunda 1/84 olarak buluyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi güzel bilgiler yine gelecek. Üçüncü sorumuzdayız güzel kardeşlerim. Bir sırada bulunan tek kişilik 7 koltuk aşağıda verilmiştir. 5 kişi bu koltuklara rastgele oturduğunda yan yana 2 boş koltuk kalma olasılığı kaçtır diye bize sormuş arkadaşlar. Arkadaşlar çok önemli bir bilgi vereyim size. Ben öğrencilerime diyorum ki gençler, olasılık sorularında birçoğunda, olasılık sorularının birçoğunda istenilen durumlar elle yazılır. İstenilen durumları elle yaz diyorum. İstenilen durumu ne diyoruz? Elle yaz. Elinle yaz bunları. Olasılık sorularının birçoğunda bunu kullanıyoruz. TYT sorularında, AYT sorularında istenilen durumu hep yazıyoruz. Şunlara biz birer numara verelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bir de 7 olsun.
Arkadaşlar hangi koltuklar boş kalabilir? Yan yana dediği için 1 ile 2 boş kalabilir. 2 ile 3 boş kalabilir. 3 ile 4 boş kalabilir. 4 ile 5, 5 ile 6, bir de 6 ile 7. Peki bu istenen durumdan kaç tane var? 2, 4, 6 tane istenilen durum var. İstenen durumu 6 tane buldum. Peki neticede 2 koltuk boş kalacak. 2 koltuk boş kalacaksa elimdeki 7 koltuktan ben herhangi 2 tanesini seçeceğim. Herhangi 2 tanesini ne yapıyorum? Seçiyorum. O zaman burası bizim için ne oldu? 6 bölü 7'nin ikilisi 7 kere 6 42 bölü 2'den 21. 6 bölü 21'den burayı 2'ye bölersek 3 bölü 7 olarak buluyoruz arkadaşlar. Cevap B demişim. 3'e bölersek, şurada hata yapmışım. Sadeleşme hatası. 3'e bölersek güzel kardeşlerim burası ne oldu? 2 bölü 7. Arkadaşlar benim permütasyon kombinasyon oynatma listemde bir tane video var. Çok önemli. Şimdi ben bu soruyu bakış açınızı geliştirmek adına ikinci bir yoldan daha çözmek istiyorum. Şimdi olasılık sorunda çok çok önemli bir bilgi vardır. Arkadaşlar eğer ki yukarıda biz sıralamayı önemsemedik. Pay kısmında istenilen durumda sıralamayı önemsemediysen payda da sıralamayı önemsemeyeceksin. Yani sıralama nerede önemsizdi? Kombinasyondan. Ama bazı öğrenciler şunu yapıyor. Diyor ki hocam diyor 6 tane durum var. Bunlar kendi içinde yer değiştiriyor. 2 faktörel. Aşağıda da 7'nin ikilisi yapıyor. Arkadaşlar olasılıktaki yapılan en muhteşem hata bu. Bu çok yanlış. Burası bizim için çok ama çok yanlış. Neden yanlış? Birçok öğrenci bu yanlışa düşüyor. Sen yukarıda sıralamayı baz aldıysan o zaman payda da tüm durumda da bunu yapacaksın. O zaman aşağısı da iki nesneyi iki koltuk seçeceğiz. O zaman iki şeye dağıtacağız. Birinci koltuk için 7 yer vardır. İkincisi için de 6 yer vardır. O zaman pay kısımda istenilen durumda sıralamaya önem verdiysen tüm durumda da sıralamaya önem vermen lazım. Artı pay kısımda istenilen durumda sıralamaya önem vermediysen, tek tek yazdıysan, yer değiştirmeyi önemsemediysen o zaman tüm durumda da yer değiştirmeyi önemsemeyeceksin. Bu videoyu dinleyen herkesten şu son bir dakikada söylediğim cümleyi lütfen deftere not almasını rica ediyorum arkadaşlar. O zaman şurada da 6'lar giderse yine cevabımızı kaç buluyoruz? 2 bölü 7 olarak buluyoruz arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıda 1'den 12'ye kadar numaralanmış tek kişilik 12 koltuk gösterilmiştir. Görüyorsunuz gençler. Ertuğrul ve Kerem bu koltuklara rastgele oturuyor. Buna göre Ertuğrul ile Kerem'in oturdukları koltuk numarasındaki farkın 3 olma olasılığı. Yine aynı şekilde arkadaşlar bunu ilk başta göremiyorsun. Bunu biz elle yazalım. Gelin biz bunları ne yapıyoruz? Elle yazalım. O zaman farkın 3 olacağı 12'ye 9 hızlı çözeceğim. 11'e 8, 10'a 7, 9'a 6, 8'e 5, 7'ye 4, 6'ya 3, 5'e 2, 4'e 1. İstenilen durumdan kaç tane var arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane istenilen durum var. Ben burada kombinasyon yaptım. Yani kombinasyon yaptım. Özür. Dizişe önem vermiyorum. 9 durumumuz var. Bölü 2 tane koltuk seçeceğim. 12'nin ikilisi. İşlemleri de yapınca cevabımızı kaç buluyoruz? 3 bölü 22 D şıkkı olarak buluyoruz. Geçelim.
Bu soruda da şunu öğrenciye şu fikrin oluşması istiyorum. Elle yaz, elinle yaz, buna alış, bunu gör yani. Elinle yazmaya alışmasını istiyorum öğrencinin. Devam. Arkadaşlar çok güzel bir sorumuz var. Kenar uzunlukları 8 birim ve 4 birim olan dikdörtgen biçimindeki bir karton birim karelere ayrılıyor ve bu birim karelerden alanı 2 birim kare olan bir dikdörtgen seçiliyor. Tamam, çok güzel. Buna göre bu seçilen dikdörtgenin biçiminde dikey olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar soruyu çözmemi mi istersiniz? Sinek mi avlayayım, bataklık mı kurutayım? Bence bataklığı kurutalım. Bu soruyu çözemeyen birçok öğrenci bir soru çözemiyorsa şu bilgiden dolayı çözemiyor. Şimdi ilk önce bir şey söyleyeceğim. Size bir soru sorayım. Bir satranç tahtasında toplam kaç adet kare vardır? Öğrenciler hemen cevabı 64 diyor. 1'e 1 64 tane var. 2'ye 2, 3'e 3, 4'e 4, hatta 8'e 8 karemiz var. Şimdi ilk önce kaç kare bulma sorularından size bir şey göstereceğim. Biraz büyük çizeyim. Çok uğraşmayalım. 1. Şurası 4 parça olsun. Şurada bizim için 3 parça olsun. Evet. Arkadaşlar şekilde kaç kare vardır diye bize soruyor. Şekilde biraz aşağı yazayım. Şurada bize şunu sorsun. Şekilde kaç kare vardır? Şimdi soruyu direkt çözmüyorum. Soruyu çözersem dinleyenlerin %90'ı anlamayacaklar. Derste de anlamadılar. Kaç kare var? Şimdi şöyle yaparsak daha güzel anlayacaklar. Şöyle bir tane bir birimlik kare diyoruz. Bu birimlik kare enine ve boyuna, yani dikey, yatayda ve dikeyde ne kadar yere gidebiliyor buna bakmamız lazım. Yatayda ve dikeyde kaç yere gidebiliyor? Siyahla gösterelim. Şurada 1, 2, zeminde ben bunu 3 yere oturtabiliyorum. Dikeyde kaç yere oturtabiliyorum? 1, 2, 3, 4 yere oturtabiliyorum. O zaman birebirlik kare sayısını 3 kere 4'ten 12 olarak buluyorum. Peki 2 ikilik kare, rengi değiştireyim. Yeşili burada güzel gider. 2 ikilik kare, bir de şunu biraz şöyle yapayım. Tamam. 2 ikilik kareye bakalım güzel kardeşlerim. 2 ikilik kare zeminde kaç yere oturabilir? Şöyle oturdu 1. Bir ileri götürdüm bunu. Kareyi bir birim sağa aldın. Yani şu an bu burada. Bunu sen buraya alıyorsun. Şu kareleri alıyorsun. O zaman zeminde bu iki yere oturabiliyor. Bir de bunu nereye getirdin? Şu tarafa getirdin. Zemin yatayda bu iki yere gelebiliyor. Peki aynı şekilde dikeyde burası bir yere gelir. Bunu bir kat yukarı götürdün. Şuraya geldi. İkinci ve üçüncü karelere geldi. Bunu bir kat daha yukarı götürdün. O zaman burası ne oldu? Dikeyde 3 yere geldi. Bakın lazerle göstereyim. İlk önce bu şu kısma oturdu. 1. Bunu bir kat yukarı aldık. Bir kat yukarı kaldırdın. Bak bu sefer gelebileceği ikinci bir yer geldi. Bir kat daha yukarı aldık. Bu sefer şu lazerle çevrelediğim bölgeye aldık. O zaman burası ne oldu? 3 tane yere geldi. 2 çarpı 3'ten de bu sefer ne geldi arkadaşlar? 6 olarak bulduk. Peki şunu görmeni istiyorum. Her seferinde 1 eksiliyor. Oo. Her seferinde ne oluyor? 1 azalıyor. Kare büyüdükçe oturabileceği zemin 1 azalıyor. Artık son darbemizi vuralım. Son darbemizi vuralım. 3'e 3'lük kareyi bana sorarsa. 3'e 3'lükte şu 1 azalacak. 1. Burası ne olacak? 4. 4'e 4'lük kareyi sorarsa 1 azalacak. 0. Yani burada hiç oluşmayacak. Şurada 4. Toplarsak burada 12. 10 daha. Toplam burada bu şekilde 22 adet karemiz vardır güzel kardeşlerim. İşte Ersin Öztürk şimdiki soruda bunu kullanacak. Bu zeminin Zemine oturma muhabbetini kullanacak. Bakın şöyle bir şey yapayım. Şurada bir tane kare alıyorum. Kırmızı burada güzel gider. Şurada bir tane kare aldım. Pardon, kare değil. Şöyle bir dikey dikdörtgen alıyorum. Peki ilk önce istenilen durumu bulayım. Bu dikey dikdörtgen yatayda zeminde kaç yere gelebilir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yatayda 8 yere gelebiliyor. 8 yere gelebiliyor. Peki dikeyde kaç yere gelebilir? Şuraya şu ikisi geldi 1. Bunu bir kat yukarı aldık. Şu ikisine geldi 2. Bir de buraya geldi 3. O zaman şurasından istenilen durumda tümleri bulma ya da şöyle yapalım. İstenilen durumda kaç tane karem varmış? 8 çarpı 3 24 adet karemiz var. Tamam. Peki bunun aynısını aşağıya da yazmam lazım. Ama burada bu soruyu az buçuk kare mantığını benden dinleyen öğrenciler bir şeyi kaçırmışlar. Yani iki birimlik kareler diyor. Oo, iki birimlik. Yani bunu da şu yukarıdan gösterelim. İki birimlik kareler yatay olamaz mı? Öğrenci dedi ki o evet hocam yatay da olabilir. Aynen öyle. O zaman biz gelin bu sefer de iki birimlik yatay karelerden kaç tane ona bakalım. Zeminde kaç yer oturabiliyor? Şurası var 1. Bir sağa kaydırdın 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kaç tane var bundan arkadaşlar? Yatayda 7 yere gelebiliyor. Dikeyde de gördüğünüz üzere şu taraftan göstereyim. 1, 2, 3, 4 yere geliyor burası. 7 çarpı 4 oldu. Şurası kaç yaptı bizim için? 24. Aşağısı da 24 artı 28 yaptı. Ne yapıyor burası? 24 artı 52 yaptı. İkisi de 4'e bölünür. 4'e böldük 6, 4'e böldük 13. Umarım yanlışım yoktur. Evet, cevabımızı A şıkkı olarak buluyoruz arkadaşlar. Gençler, basit ama önemli bir şey var. Yani bu soruyu ekleme ekleme mi diye çok düşündüm ama olasılık videolarımda bu bilginin yer almasını istiyorum. Bir zar 4 kere atılıyor. En az bir kez yazı gelme olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar olası gelebilecek durumları bir yazalım. Yazı gelebileceği durumları yazalım. Bir tane yazı gelebilir. Şöyle söyleyeyim. Bir tane yazı ne gelebilir? 3 tane tura gelebilir. Ondan sonra iki tane yazı gelebilir. İki tane tura gelebilir. Tabii bunların yeri değişebilir. 3 tane yazılı bir durum olabilir. 3 tane yazının geleceği bir durum. Tabii bunlar dönebilir de şöyle 3 tane yazı olabilir. Bir tane tura gelebilir. Veya hepsi de yazı olabilir mi? Hepsi de yazı olabilir. Ya da arkadaşlar hiçbiri yazı olmayabilir. Hiçbiri de yazı olmayabilir. Hepsi tura gelebilir. Bu tüm durumların toplamı 1 değil midir? Evet. Peki güzel kardeşlerim, şunu söyleyeceğim sizlere. Şunu söyleyeceğim. Benden istenilen neresi isteniliyor?
Matematik sorularında en az bir kalıptır. Hani seçim sorularında da bu vardır. En az bir kız seçme olasılığı. Öğrenciler tek tek yazar. Şimdi size pratik bir bilgi vereceğim. Şurası bizim için en az bir yazı durumu değil midir arkadaşlar? Şurası bizim için tek tek en az bir yazının gelebileceği durumlar. En az bir yazın bir tane yazı gelmiş, iki yazı gelmiş, üç tane yazı gelmiş, dört tane yazı. Tamam. Şu kısım bizim için tek tek en az bir yazının geldiği durumlardır. Ya hamallık edeceğiz. Bu dört durumu tek tek hesaplayacağız. Ya da arka bahçeden dolaşacağız. Magazincilere yakalanmayacağız arkadaşlar. Tüm durumdan şuradan hiç, şu bizim için hiç yazının geldiği durumdur değil mi? Evet, bunu tüm durumdan birden şurayı hesaplamak daha kolay değil mi? Birden bunu çıkartırım, en az biri bulurum. O zaman olasılık sorununda şöyle bir kalıbımız var. En az birle hiçle en az birin toplamı, hiçle en az birin toplamı kaçtır? 1'dir. O zaman en az biri yalnız bırakırsak, en az biri yalnız bırakırsak tüm durumdan, o da tüm durumda olasılıkla tüm durum 1'dir. Tüm durumdan hiçi çıkartıyoruz. Bunu unutmayın güzel kardeşlerim. Ben birçok seçim en az birli sorunun tamamında bunu kullan. En az 2 dedi. En az 2'de de tüm durumdan hiçle 1'i çıkartacağız gibi. Yani yorumları genişletebilirsiniz. O zaman burada dördünün de tura gelme ihtimali, şurayı arıyorum ben. Soru işareti artı dördünde tura gelme 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2. Burada 4 tane T harfi, 4 durum var. 4 faktöriyel. T'lerden de hepsinden 4 faktöriyel var. 4 tane T özdeş olduğu için 4 faktöriyel bölmem lazım. Bunu niye gösteriyorum? Çünkü şuradaki mesela 3 yazı bir tura gelir deseydi, 3 yazı sadece şunu sorsaydı soruda. Bir zar 4 kere atılıyor. 3 yazı bir tura gelme olasılığını sorsaydı biz öğrenci burada şey yapıyor. 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2 cevaba 1 bölü 16 diyor. Ama bu 3 yazı son 3 yazı da olabilirdi. 1, 2 ve 4. de yazı gelebilirdi. Burada 3 yazı bir turayı sorsaydı 1 bölü 16 ile 4 faktöriyel bölü 3 faktöriyel, yani durum sayısını çarpacaktık. Buna dikkat etmek için burayı 4 faktöriyel yazdım. Sonuca etkisi yok ama mantığı anlamaya etkisi var. Burası da bizim için kaça eşit arkadaşlar? Eşittir 1. Şuradan soru işaretini 1 eksi 1 bölü 16'dan kaç buluyorum? 15 bölü 16 olarak buluyoruz. Yani biz burada en az biri nasıl buluyormuşuz? Tüm durumdan, yani birden hiçi çıkartıyoruz. Son bir soruyla videoyu bitirelim arkadaşlar. Aşağıda 4 soruluk bir testin optik formu verilmiştir. Görüyorsunuz 5 seçeneğimiz var. Arif 4 soruya da, şu daha ayrı yazılması çok hoşuma gidiyor. Yazım yanlış yapanları hiç sevmiyorum. Okumadan rastgele işaretliyor. Buna göre Arif'in 3 doğru cevabı tutturma olasılığı kaçtır? Güzel kardeşlerim, burada soruyu öğrencilerin yaptığı yanlış bir biçimde çözmek istiyorum. Öğrenci diyor ki 3 tane doğru bir tane yanlış yapsın hocam. Tamam. Doğru seçenekten bir tane var. Mesela şu soru doğru seçenekten bir tane vardır. Burada doğru seçme ihtimali 1 bölü 5. Tamam. Burada ikinciyi doğru, bunun 1 bölü 5. Şurası da bizim için 1 bölü 5. Yanlıştan diyor hocam 4 tane vardır diyor. Yanlışı işaretleyecek bunda. 4 bölü 5 ile çarpıyorum ama cevap çıkmadı diyor. Çıkmaz. Çünkü sen şu soruyu çözmüş oldun. Ben İlk üçünü doğru, dördüncü soruyu yanlış hesaplamaya olasılığını sorsaydı sen bunu çözmüş oldun. Ama burada sıra belli değil güzel kardeşim. 3 tane doğru diyor ama hangi 3 tane? Hangi 3 tane bunu belirtmemiş? Hangi 3 tane belirtilmemiş? Yani hangi 3 tane belirtilmemiş? Sen bu o zaman tüm durumları biz burada neyle çarpmamız lazım? Bu tüm durumu bir tanesini senin bulduğun ilk üçünü doğru cevaplaması ve dördüncü yanlış cevaplaması. Sen burada bunu neyle çarpman lazım? Durum sayısıyla çarpman lazım. Yani birçok burada doğru cevap var. Yani şu da olabilir. İkinciyi yanlış yaptı. 3 ile 4'ü doğru yaptı. Ya da ne olsun? İlk üçüncüyü yanlış yaptı. Şunu doğru yaptı. Yani 3 tane D, bir tane Y harfiyle kaç kelime yazabiliyorsan o kadar durum vardır. Koşulsuz kaç kelime yazarsın bunlarla? 4 faktöriyel kelime yazarsın. 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 bölü 3 tane D'nin kendi içinde yer değiştirmesi tekrarlı olacağı için 3 faktöriyeli bulduk, bölüyoruz. Buradan da güzel kardeşlerim sorumuzun cevabı ne geliyor? 16 bölü 625, yani A şıkkı bizim sorumuzun cevabı oluyor arkadaşlar. Güzel kardeşlerim, serinin devamı gelecek. Olasılığa ağırlık vereceğim. Yorumlarda bu konuda bende çok ciddi talep var. Hocam artık olasılık olasılık. Bir de olasılığı sizden dinlersek süper olacak diyorlar. Bu istekler karşısında karşısız kalamadım. Çemberin analitiğini formülsüz istediniz, onu yaptık. Ondan sonra ötelemede formülsüz talep geldi. Onu da yapın dediler. Onu da gönderdik. İlginiz, alakanız ve desteklerin için çok teşekkür ediyorum. 10.000 aboneye geçtik. Bana destek veren herkese teşekkür ediyorum. Videomu beğenirseniz beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorumlarda destek yorumları yaparsanız mutlu olurum. Yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler.